Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Olympia serverında Mage karakterimizdeyiz. Bugün günlerden yirmi üç Nisan ve oyunda yeni bir güncelleme notuyla karşınızdayım. Daha önce olduğu gibi yine bu güncellemede neler geldiğine bakacağız ve bu konudaki değerlendirmelerimi paylaşacağım. İlk olarak tabi bugünden itibaren Ramazan ayı geldiği için Ramazan etkinliği başlamış oldu. Evet, ilk olarak Maradon bölgesine Mystic İbn adlı N P C eklendi. Merdivenlerin önündeki bu N P C'ye sağ tıklayarak buradan Ramazan ambleminizi günlük olarak alabiliyorsunuz. Her gün saat dokuz ile sabah yedi saatleri arasında ambleminizi bir defaya mahsus alabilirsiniz. Bunun sonrasında tabii otuz gün boyunca otuz kez amblem alabileceksiniz. Akşam saat dokuzda buraya gelerek ambleminizi alabilirsiniz. Amblemin bize kattıkları yüzde yirmi X P, artı iki N P artışı ve üç yüz H P. X P artışı çok önemli olmasa da artı üç yüz H P yine de işe yarayabilecek bir şey. Bununla birlikte P U S indirimi bugün itibariyle bitti. Biliyorsunuz bir önceki güncellemede P U S indirimi getirilmişti. Bazı ürünleri gerçekten indirimli olarak alabiliyorduk ama P U S indirimini bugün itibariyle bitirdiler ve Vega'daki etkinlik Rosetta'ya geçti. Vega'da bir artı bir etkinliği, Exp etkinliği ve bazı özel eventler vardı. Bu bakımda da sunucu olarak Rosetta seçilmiş ve Rosetta'da bir artı bir etkinliği başlamış. yedi Mayıs'a kadar Rosetta serverında tekli levellerde atladığınız her level için bir level fazla alacaksınız. Yani yetmiş dokuz levele kadar tekli levellerde level atladığınızda çift leveli atlamış olacaksınız. on bir levelde level atladığınızda on üç, yetmiş yedi levelde level atladığınızda doğrudan yetmiş dokuz level oluyorsunuz ki özellikle C Z'ye karakter kasıyorsanız bu süre içerisinde mutlaka kasmalısınız. bir artı bir etkinliği hakkında yine çekmiş olduğum videoya da açıklamalarda bulunan linklerden gidebilirsiniz. Aynı zamanda uzun zamandır görmediğimiz bir etkinlik. Rosetta sunucusunda J R'ye girdiğinizde aldığınız ödüller çifter olarak alınacak. Yani normalde kazanan taraf iki silver alırken şu an dört tane silver gem alacak. Kaybeden tarafsa bir tane black gem yerine iki tane black gem alacak. Bu da Rosetta serverında J R ödüllerinin iki kat daha değerli olduğu anlamına geliyor.
Kaos etkinliğine her ne kadar oyunda çok fazla giren oyuncu olmasa da Kaos etkinliğinde hareketsiz bırakan Stun Lightning yani Lightning alan skill'i artık Inferno yani Flame olarak değiştirildi. Artık attığınızda sadece hasar vuracaksınız. Karakterler kilitlenmeyecek. Bunun yanında Destan iki sunucusunda da saat yedi ile gece iki arasında yeniden C Z açıldı. Serverlarda ikinci ve üçüncü C Z'lerin her zaman için faydalı olmadığını düşünüyorum ama oyunda özellikle oyuncu sayısı arttığından dolayı C Z sayısı sürekli olarak artmakta. Bunun yanında Eslant A O L slotu Genie Farm'da gerçekten güzel kazandıran slotlardan bir tanesiydi. Drop oranı yüzde otuz oranında azaltılmış ki artık Eslant A O'da Genie ile farm yapan göremeyeceğiz diyebilirim. Ve yine satın alınabilir iki tane eşya oyun içerisinde eklenmiş. Bunlar N P C Asset üzerinden alınabilecek. Bu eşyalar Draki Blessing ve Magic Attack Scroll. N P C Asset'te tam olarak burada bulunuyor. Buradan zaten Magic Attack Scroll ve Draki Blessing diyerek bu iki ürünü satın alabilirsiniz. Magic Attack Scroll Mageler için önemli bir eşya. Büyü hasarını yüzde yirmi arttırıyor. Fakat bununla birlikte otuz adeti seksen dokuz M. Yani bana göre çok pahalı bir eşya olmuş. Tabi eğer Mage karakterlerinizde C S'de kullanmak isterseniz Magic Attack Scroll'da alabilirsiniz. Bununla birlikte Draki Blessing de Magic Attack Scroll'a göre daha ucuz olmasına rağmen bana göre yine pahalı bir eşya. Draki Blessing eşyasının fiyatı da elli adet alırsanız üç M, yüz adet alırsanız altı M, üç yüz adet alırsanız on sekiz M ve beş yüz adet alırsanız otuz M. Draki Blessing eşyasına bastığınızda ilk hasar sonrasında etrafınızda bir saniye boyunca kalkan çıkıyor ve aldığınız hasar büyük oranda azalıyor. Ve son olarak Draki Blessing ve Magic Attack Scroll'ların dört hafta sonunda yani Ramazan etkinliği bittiğinde üzerinizden silineceğini hatırlatalım. Yani Draki Blessing eşyasını sınırsız alıp ilerleyen zamanda da kullanırım diye kesinlikle düşünmeyin. Bir ay sonra bu eşyalar üzerinizden silinecek. Evet, yirmi üç Nisan bakımı gerçekten büyük bir bakım oldu. Birçok şey oyunda değiştirildi. Bana sorarsanız en önemli güncelleme Ramazan ambleminin gelmesi. Her gün Town'a gelerek akşam dokuz ile sabah yedi arasında Mystic İbin'den ambleminizi alabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bir başka Knight Online videosunda tekrar görüşmek üzere.